Merhaba değerli izleyicilerim ve astroloji meraklıları. Bugün insan doğasının en güçlü, en çarpıcı ve belki de en gizemli özelliklerinden birini, yani tutkuyu, zodyak kuşağının ışığında inceliyoruz. Hangi burç bu yoğun enerjiyi en damarlarına kadar hissediyor, her zerresine kadar yaşıyor ve etrafına yansıtıyor? Cevap, birçok kişiyi şaşırtmayacak, ancak nedenlerini duyduğunuzda bu burca olan hayranlığınız katlanacak. Akrep. Tutku kelimesi çoğu zaman romantik ilişkilerle eş anlamlı olarak kullanılır, değil mi? Ama aslında tutku bundan çok daha fazlasını ifade eder. O, bir amaca adanmışlıktır, bir ideolojiye olan sarsılmaz inançtır, bir hayali gerçeğe dönüştürme arzusudur. Tutku, ruhun derinliklerinden gelen, dönüştürücü bir güçtür. Hayatı renklendirir, anlam katar ve bizi en yüksek potansiyelimize taşır. Ancak aynı zamanda kontrol edilmediğinde yıkıcı da olabilir. İşte tam bu noktada Akrep Burcu, tutkunun hem aydınlık hem de gölge yönlerini en keskin şekilde deneyimleyen burç olarak öne çıkar. Peki, Akrep Burcu'nu bu denli tutkulu yapan nedir? Bu sorunun cevabı, astrolojik kimliğinin derinliklerinde gizlidir. Akrep'in gücü iki güçlü yönetici gezegenden gelir, Mars ve Plüton. Mars, enerjinin, eylemin, savaşın ve dürtüselliğin gezegenidir. Akrep'e, hedeflerine ulaşmak için gereken o karşı konulmaz enerjiyi, yılmazlığı ve mücadele ruhunu verir. Bir akrep, bir şeyi istediğinde ona ulaşmak için her engeli aşmaya hazırdır. Bu, sadece fiziksel bir güç değil, aynı zamanda ruhsal bir dayanıklılıktır. Plüton ise çok daha derin, çok daha gizemli bir etkiye sahiptir. Dönüşümün, yeniden doğuşun, yeraltı dünyasının ve bilinçaltının gezegenidir. Plüton'un etkisi altında akrepler yüzeysel şeylerle ilgilenmezler. Her şeyin kökenine inmek, sırları çözmek, gizlenmiş gerçekleri ortaya çıkarmak isterler. Bu, onlara eşsiz bir sezgi ve gözlem yeteneği kazandırır, aynı zamanda yoğun bir duygusal derinlik verir. Bu iki gezegenin yanı sıra, Akrep'in su elementi burcu olması, onun duygusal dünyasının ne kadar zengin ve karmaşık olduğunu gösterir. Su, derinliği, akışkanlığı ve duyguları temsil eder. Akrepler, duygularını derinden yaşar, kolay kolay unutmazlar ve hislerini dışarıya yansıtmaktan çekinmezler. Ancak bu duygusal yoğunluk, bazen dışarıdan soğuk ve mesafeli görünmelerine neden olabilir. Çünkü iç dünyaları o kadar yoğundur ki herkesin bunu anlamasını beklemezler. Akrep'in tutkusu hayatın tek bir alanıyla sınırlı kalmaz. Adeta bir nehir gibi hayatın her zerresine nüfuz eder. Aşk ve romantik ilişkilerde bir akrep aşık olduğunda bu sıradan bir duygu değildir. Bu ruhsal bir birleşmedir.
Partnerlerine karşı son derece sadık, koruyucu ve tutkuludurlar. Onlar için aşk sadece fiziksel bir çekimden ibaret değildir. Bu, iki ruhun bir araya gelmesidir. Ancak bu derin tutku aynı zamanda kıskançlık, sahiplenme ve yoğun beklentiler de getirebilir. Bir akrepin sevgisi sonsuzdur, ancak kalbini kırmak derin yaralar açabilir. Onlar, sevildiklerinde cenneti, ihanete uğradıklarında ise en derin karanlığı yaşayabilirler. İş ve kariyerde bir akrep, bir projeye veya bir kariyere kendini adadığında inanılmaz bir kararlılık, odaklanma ve stratejik düşünme yeteneği sergiler. Onlar için başarı sadece para kazanmaktan ibaret değildir. Bu, kendilerini kanıtlama, bir fark yaratma ve hedeflerine ulaşma yoludur. Analitik zekaları ve detaylara inme yetenekleri onları iş dünyasında vazgeçilmez kılar. Bir şeyi başarmak için ne gerekiyorsa yaparlar ve asla pes etmezler. Arkadaşlık ve ailede. Sevdikleri insanlar için akrepler adeta bir kaya gibidirler. Güvenilir, koruyucu ve son derece sadıktırlar. Bir akrepin dostluğunu kazandıysanız, hayat boyu sürecek derin bir bağınız var demektir. Ailelerine karşı duydukları bağlılık ve sorumluluk duygusu sonsuz bir tutkudur. Onlar sevdiklerinin iyiliği için her türlü fedakarlığı yapmaya hazırdırlar. Ancak her yoğun duygu gibi akrepin tutkusunun da bir gölge yönü vardır. Duygusal olarak o kadar derin ve yoğun oldukları için ihanete uğradıklarında, hayal kırıklığına uğradıklarında veya incindiklerinde aynı derecede yoğun bir öfke, intikam duygusu veya içe kapanma yaşayabilirler. Bu onların en büyük gücü olduğu gibi aynı zamanda en büyük zayıflığı da olabilir. Akreplerin ya hep ya hiç felsefesi bazen hayatı onlar için daha karmaşık, daha zorlu hale getirebilir. Affetmek onlar için bazen zorlu bir süreç olabilir çünkü bir şeyleri unutmak yerine derinlemesine yaşarlar. Bu nedenle Akrep burcunun tutkusu hem şaşırtıcı derecede güzel hem de zaman zaman yıkıcı olabilen iki ucu keskin bir kılıç gibidir. Özetle Akrep burcu Zodyak'ın en tutkulu burcudur. Çünkü onlar için hayat yüzeysel duygularla değil, her anın tadını çıkaran, her şeye tam anlamıyla kendini adayan ve her deneyimi en derinlemesine yaşayan bir yolculuktur. Onlar tutkuyu sadece hissetmez, aynı zamanda yaşarlar, yayarlar ve dönüştürürler. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? En tutkulu burç sizce hangisi? Akrep burcunun bu özelliklerini kendi hayatınızda veya çevrenizdeki akreplerde gözlemlediniz mi? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak astroloji dünyasındaki bu ve bunun gibi ilgi çekici keşiflere katılmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.